Topkapı Sarayı'ndaki kutsal emanetlerin 3 boyutlu tefrikaları okullarda sergileniyor. Kocaeli'de yaşayan güzel yazı sanatçıları Hülya Taşer ve Güvenç Taşer, Topkapı Sarayı'nda bulunan kutsal emanetleri 3 boyutlu gerçeklik teknikleriyle tablolara aktardı.
Hatırlıyor musunuz neyden olduğunu? Yok, bu kadife, yeşil kadife. Burada kın tokaları deniyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi ve onaylı kaynaklarından faydalanarak eserler icra eden çift okulları gezerek eserlerini sergiliyor.
Kutsal emanetleri yapmak nasip oldu diyelim. Bu anlamda çok mutluyuz. Kutsal emanetlerin çiziminin nasip olması bizi manen de çok mutlu ediyor. Şu an kutsal emanetlerin replikalarını, yani birebir ölçülendirilmiş üç boyutlu gerçeklik teknikleriyle beraber birebir çalışmalarını yaptık ve okullarda okul okul gezerek sergisine yapıyoruz, devam ediyoruz. Resmi kayıtlı kaynaklarla, hani Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi onaylı kaynaklarından yararlanılarak, faydalanarak bu hale getirdik diyelim. Çok süsleme sanatları, modern sanatlar, minyatür, resim gibi birçok sanatı sentezledik aslında biz bu çalışmaları yaparken. Gençliğimize, yeni neslimize bu değerlerimizi inşallah bu şekilde aktarmak istiyoruz ki Topkapı Sarayı'nın daki bu kadar kıymetli değerlerin bizde olduğunu maalesef gençliğimiz bilmiyor. Bu hizmet, bu sergi hizmeti bu anlamda çok güzel bir reklam olacağını düşünüyoruz.
Bu iş benim kalbime atılmış manevi bir imza aslında. Askere gidip geldikten sonra 21 yaşlarında güzel yazı sanatıyla tanıştım. O zamanlarda da yerel bir kanalın televizyona konuk etmiş olduğu bir yazı sanatçısının 10 saniyelik, 20 saniyelik bir görüntüsüyle karşılaştım. O 20 saniyelik görüntüde o kalemi kağıda dokundurduğu andaki durum o an benim kalbime atılmış bir çizgi gibiydi aslında. Türkiye'de buna kaligrafi deniyor ama ben pek kaligrafi denilmesinden yana değilim. Bu işin Türkçe karşılığı varsa biz bunu kullanmak bizim için çok daha mantıklı olacak. Türkiye'de daha önceden kutsal emanetler bu şekilde bir formatta işlenmemiş, baskıları yapılmış ama biz İstanbul Topkapı Sarayı'ndaki kutsal emanetlerin 1/1 aynılarını, hatta içlerindeki kusurlarına varana kadar görsel anlamda tamamını biz çizimlere aktardık. Bir anlamda Topkapı Sarayı'nı insanların ayağına getirmiş durumdayız aslında.